Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar permütasyonda geliştirici test dört çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. beş, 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 iki tane sıfır, bir ve iki sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek yedi basamaklı kaç tane çift sayı yazılabilir? Şimdi iki durumda inceleyeceğiz arkadaşlar. bir. Birler basamağına sıfır gelmesi, iki. Birler basamağına iki gelmesi. Şimdi yedi basamaklı olduğundan dolayı arkadaşlar basamakları çiziyorum. yedi basamaklı. Şimdi bu sonda sıfırın olmasını inceleyeceğiz. Bir de arkadaşlar sonda iki sayısının olmasıyla başlayacağız. Şimdi birinci durumu incelersek arkadaşlar sonda sıfır olursa bir tane sıfır sayımız azalır arkadaşlar. Bir tane sıfırın üstünü çizdik. Şimdi geriye kalan arkadaşlar altı tane sayıyla biz normalde hepsi birbirinden farklı olsaydı altı faktöriyel kadar sayı yer değişikliği yaparak sayı oluşturabilirdik. Şimdi bu tekrarlı permütasyondan tekrarlı permütasyon olduğu için beş sayısı üç kez tekrar etmiş. O yüzden ben bunu üç faktöriyele böleceğim. Başka da tekrar eden bir sayı yok. Bir de arkadaşlar bu ifadeyi şuna çarpacağım. Normalde altı tane sayımız vardı. Başa sıfır geldiği zaman yedi basamaklı bir sayı oluşmaz arkadaşlar. O zaman sıfırın dışında beş tane sayı için sürekli sayılar oluştuğundan dolayı aslında altıda beş kadar bizim sayımız oluşacaktır. Burada arkadaşlar olasılıklı gittik. Yani şimdi başa sıfır gelmesi e, sayıların arasında bir durumdur. Normalde altı tane sayımız var. O yüzden sıfır durumunu çıkarttığımız zaman biz aslında şu altı faktöriyel bölü üç faktöriyelden altı bölü beş kadar sayı oluşturduk. Bunu hesaplarsak arkadaşlar ben bu altı faktöriyeli altı, beş, dört, üç faktöriyel şeklinde düzenledim. Bölü üç faktöriyel çarpı beş bölü altı. Şimdi birbirini yok eden sayılar üç faktöriyeller birbirini götürdü. altı dediğimiz sayılar birbirini sadeleşti. beş kere dört yirmi, yirmiyi de arkadaşlar beş ile çarparsam bu şekilde toplamda yüz tane sayı oluşturabiliriz. Şimdi ikinci durumu incelersek arkadaşlar, ikinci durumda da şimdi şunlar olacak. Sona iki kullandığım için ikinin üstünü çizdim. Geri arkadaşlar altı tane sayıdan altı faktöriyel kadar yer değişikliğiyle sayı üretebilirdik. Yalnız beş üç kez tekrar ettiğinden üç faktöriyel çarpı sıfır sayısı iki kez tekrar ettiğinden dolayı iki faktöriyel çarpı Bir de arkadaşlar altı tane sayıdan iki tanesi sıfır olduğundan bunlar başa geldiğinde sayı oluşturmayacağından dolayı altı tane sayıdan iki tane sayı çıkarsak aslında altı taneden dört tane kadar sayılar oluşturduk. Yani burada oluşturduğumuz sayıların arkadaşlar altı bölü dördünü alıyoruz. Bunu düzenlersek ben bu ifadeyi yine altı, beş, dört, üç faktöriyel şeklinde düzenledim. Bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyelin değeri iki çarpı dört bölü altı. altılar birbirini sadeleştirdi. üç faktöriyeller birbirini götürdü. Şu iki ile dört sadeleşti. iki kaldı. beş kere dört yirmi, iki ile çarparsak kırk. Toplamda arkadaşlar yüz tane buradan, kırk tane de buradan yüz kırk tane bu şekilde sayı oluşturabiliriz. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. İkinci sorumuz şöyle arkadaşlar. Şekil on altı eş kareden oluşmuştur. Çizgiler üzerinde hareket ederek A'dan B'ye sadece sağ ve yukarı kaç farklı şekilde gidilebilir? Şimdi arkadaşlar temsili bir tane kırmızı çizgiler üzerinden B'ye ulaşmasının durumunu yazmış arkadaşlar. Şimdi biz sadece sağa ya da yukarıya hareket ederek B noktasına ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle yapalım isterseniz arkadaşlar. Sağa gitmeye biz S harfi diyelim arkadaşlar. Yukarıya gitmeye de Y harfi diyelim. Şimdi dikkat ederseniz bu kırmızı çizgiler üzerinden yapılan yolu biz şu şekilde tarif edebiliriz. Sağa gittik, sonra yukarıya çıktık. Sonra tekrar sağa, sağa, yukarıya, yukarıya, sağa döndük ve tekrar yukarıya çıktık. Yani aslında iki, dört, altı, sekiz durumda arkadaşlar B'ye ulaştık. Şimdi bütün senaryolarda arkadaşlar aslında sağa ve yukarı gitmelerde sadece yer değişiklikleri olacaktır. Bunun dışında herhangi bir değişiklik yoktur. O yüzden bu tip sorularda biz tekrarlı permütasyon yoluyla sorunun çözümüne ulaşacağız. Şimdi dikkat ederseniz burada arkadaşlar sekiz tane farklı durum olsaydı ben bunu sekiz faktöriyel şeklinde sıralayacaktım. Yalnız tekrar etme sayısına şimdi bölmem lazım. Sağa gitmeler arkadaşlar dört kez tekrar etmiş. Yukarıya çıkmalarda dört kez tekrar ettiğinden dolayı ben bunu dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel böldüğüm zaman aslında A'dan B'ye kaç farklı şekilde gidileceğini bulabilirim. Ben sekiz faktöriyeli sekiz, yedi, altı, beş, dört faktöriyel diye küçülttüm arkadaşlar.
dört faktöriyeli de dört, üç, iki, bir şeklinde ve şu dört faktöriyele dokunmadım arkadaşlar. dört faktöriyeller birbirini sadeleştirdi. üç, iki, birin çarpımı altı arkadaşlar. Şu altı ile sadeleşti. sekiz, yedi, dördü sadeleştik. iki kaldı. O zaman geriye kalan sayılar iki çarpı yedi çarpı beş. Bu çarpımda arkadaşlar yetmişe eşit olacaktır. Yani A'dan B'ye arkadaşlar toplamda yetmiş farklı şekilde gidebilirsiniz. Doğru seçeneğimiz Denizli olacaktır. Üçüncü sorumuz şöyle arkadaşlar. Şekil on beş kareden oluşmuştur. Çizgiler üzerinde yalnız sağ ve yukarı hareket ederek B C'den geçmemek koşulu ile A'dan D'ye kaç farklı şekilde gidilebilir? Şimdi arkadaşlar tersten gideceğiz. bir. A'dan D'ye kaç farklı şekilde gidilebilir? Tüm durumların sayısını bulacağız. B C yolu üzerinden kaç kez geçtiysek arkadaşlar bunu tüm durumdan çıkartacağız. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. A'dan D'ye. Şimdi bir önceki soruda yaptığımız gibi arkadaşlar sağa gitmeye S, yukarıya gitmeye Y dersek bir tane örnek verelim isterseniz. Toplamda burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş kere sağa, iki kere yukarıya hareket olacağı için aslında beş tane sağ, iki tane, üç tane yukarıya. Bu sekiz faktöriyel bölü e, sağa gitmeler beş kez tekrar ettiğinden dolayı beş faktöriyel çarpı üç faktöriyel olacak. Ben sekiz faktöriyeli sekiz, yedi, altı, beş faktöriyel diye küçülttüm. beş faktöriyel çarpı üç faktöriyeli de üç, iki, bir diye açtık. beş faktöriyeller birbirini götürdü. üç, iki, birin çarpımı altı, altı ile sadeleşti. Burada arkadaşlar toplamda yedi kere sekizden elli altı tane A'dan D'ye gitme yolu var arkadaşlar. Şimdi ben e, burada bana B, B C yolu üzerinden geçmememi istemişti. Ben şimdi B C yolunu kullanarak kaç farklı şekilde gidebilirim onu bulacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada şu B noktasına ulaşmak için kaç farklı yolla gidebilirim ona bakacağım. Burada da şunu yapacağız. iki kere sağa, bir kere yukarıya hareket ettiğimizden dolayı iki sağa, bir yukarıya. Toplamda üç faktöriyel bölü iki faktöriyel, yani bunun cevabı üç olacaktır. A'dan B'ye ulaşma şansım arkadaşlar üç. Şimdi B'ye ulaştıktan sonra direkt B C yolunu geçeceğim.
Onu saymayacağım arkadaşlar. Çünkü o yolu kullanmak zorunlu. Sonra C'den D'ye kaç farklı yolla gidebilirim? Şimdi C'den D'ye iki kere sağa, iki kere de yukarıya hareket edeceğim için iki sağa, iki yukarıya hareket. Bu da dört faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel şeklinde bulunacak. dört faktöriyelin değeri yirmi dört, iki faktöriyellerin her biri ikiye eşit. yirmi dördü dörde böldüğümüz zaman altı farklı yol vardır. Şimdi şunu yaptık arkadaşlar. Biz A'dan B'ye üç farklı yolla, C'den D'ye de toplamda altı farklı yolla gidebiliyorsak aslında A'dan D'ye B C yolunu geçerek bu üç ile altının çarpımı kadar, yani on sekiz farklı yolla gidebiliriz. O zaman ben tüm durumdan arkadaşlar, yani elli altıdan B C yolunu kullanarak gittiklerimi çıkartırsam B C yolunu kullanmadan gittiklerimin sayısını bulurum. Bunun sayısı da arkadaşlar otuz sekize eşit olacak. Doğru seçeneğimiz Denizli. Diğer sorumuz şöyle. üç, üç, dört, beş, iki tane sıfır sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek yazılabilecek altı basamaklı sayıların kaç, kaç tanesi dört ile bölünebilir? Şimdi arkadaşlar altı basamaklı sayının dört ile bölünebilmesi için bu sayının arkadaşlar sonunun ya çift sıfır olması lazım veya arkadaşlar dördün katı olan son iki basamak sıfır dört olursa yine bu sayımız dörde tam bölünür. Üçüncü durumda şudur arkadaşlar. Son iki basamağımız kırk olursa yine bu sayımız dörde tam bölünecek. Şimdi birinci durumu incelersek, yani sayının sonunda iki tane sıfır olması. O zaman biz sıfırları kullandık arkadaşlar. Geriye kalan sayıların hepsi birbirinden farklı olsaydı dört faktöriyel kadar sıralamadan sayı gelecekti. Yalnız üç iki kez tekrar ettiğinden iki faktöriyele böldüm. yirmi dört bölü ikiden toplamda arkadaşlar bu şekilde on iki tane sayı yazılabilir. İkinci durumu incelersek arkadaşlar, ikinci durumda da şunu yapacağız. Bir tane sıfır, bir tane dördü kullandık arkadaşlar. Geriye dört tane sayı kaldı. dört tane sayı dört faktöriyel kadar sayı oluşturacaktı. Yalnız üç sayısı iki kez tekrar etmiş. iki faktöriyel çarpı. Bir de arkadaşlar şimdi burada dört tane sayı var. sıfır başa geldiği zaman altı basamaklı sayı oluşmaz. O zaman aslında burada dört tane sayıdan üç tane sayı için sayılar oluşacağı için bulduğumuz ifadenin dörtte üçünü alacağız. Bunu da düzenlersek arkadaşlar dört faktöriyel yirmi dört. yirmi dördü ikiye böldüm ben on iki. on ikiyi de dörde bölüp üç ile çarptığım zaman toplamda dokuz tane sayı oluşacaktır arkadaşlar. dokuz sayımız. Son durumu incelersek son durumda şu arkadaşlar. dört ile sıfırı kullanacağım. dört ile sıfırı kullandığımda geriye dört tane sayımız kalacak. dört faktöriyel kadar normalde sayı oluşurdu. Yine üç sayısı iki kez tekrar etmiş, iki faktöriyel çarpı. Yine dört tane sayıdan başa sıfır gelemeyeceği için normalde o dört sayıdan biz üç tane, üç tanesi için sayı oluşturabiliriz. O yüzden bulduğumuz sayının dörtte üçünü aldık. Yine de yine bu az önceki hesaplarımızda yaptığımız işlemleri yaparsak bunun sonucu da dokuz çıkacak. O zaman toplamda on iki artı dokuz artı dokuzdan otuz tane sayı oluşabilir arkadaşlar. Son basamağı dördün katı olan, yani dörde bölünebilen sayılar oluşacaktır. Cevabımız Edirne. Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar. A çarpı B çarpı C çarpı D çarpı E sıfırdan küçük. Bu koşulu sağlayan gerçel sayılarının işaretleri kaç farklı şekilde olabilir? Şimdi beş tane sayının arkadaşlar çarpımının negatif olmasını inceleyeceğiz. Birinci durum şudur arkadaşlar. Bu beş tane sayının hepsi arkadaşlar eksi işaretli olursa beş tane negatif sayının çarpımı sıfırdan küçük olur. O yüzden bu bir durumdur. Bir durum. Hepsinin negatif olması. İkinci durumu incelersek arkadaşlar, ikincisi de şudur. Toplamda arkadaşlar dört tanesi artı işaretli, bir tanesi eksi işaretli olursa yine çarpım negatif olur. Burada hangisinin artı hangisinin eksi olduğunu bilmediğimiz için tekrarlı permütasyonlu bu durumları incelersek beş faktöriyel bölü artı işareti dört kez tekrar ettiğinden dolayı dört faktöriyele böldüğümüz zaman burada da arkadaşlar beş tane durum var. Üçüncü durumda şu olabilir arkadaşlar. Ee, iki tanesi pozitif, üç tanesi negatif olursa yine bu sayıların çarpımı negatif olacaktır. O yüzden artılar eksiler kendi arasında yer değiştirebilir. Yine bunu da tekrarlı permütasyonla beş faktöriyel bölü artılar iki kez iki faktöriyel çarpı eksiler üç kez üç faktöriyel. Düzenlersem bunu beş, dört, üç faktöriyel bölü iki çarpı üç faktöriyel. üç faktöriyeller birbirini götürdü. yirmi bölü ikiden on tane durumda burada var arkadaşlar. O zaman toplamda bir artı beş artı ondan on altı tane arkadaşlar e, oluşturduğumuz durumları, durumlarda çarpımlar negatif gelecektir. O yüzden doğru seçeneğimiz Bursa. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Özdeş iki siyah, iki beyaz ve üç kırmızı boncuk düz bir tele dizilecektir. Kırmızı boncuklar yan yana bulunmak koşulu ile kaç farklı şekilde dizilebilir? Şimdi arkadaşlar iki tane siyah boncuğumuz var. iki tane siyah, iki tane beyaz, iki tane beyaz. Onları da arkadaşlar renk olarak mavi ile çizeyim bunları da. Mavi. Ve üç tane de kırmızı arkadaşlar. üç tane de kırmızı boncuğumuz var. Şimdi ben kırmızı boncuklar yan yana bulunmak koşuluyla, yani kırmızıları arkadaşlar paketledim. Bunlar ayrılmayacaklar. Normalde kırmızı boncukları ben tek bir boncuk diye düşünürsem bunun dışında dört boncuğumuz daha var. Yani aslında beş tane boncuk gibi düşünmemiz lazım. beş boncuk beş faktöriyel kadar arkadaşlar kendi arasında yer değişikliği yapabilir. Bölü e, siyahlar ve e, beyazlardan arkadaşlar ikişer tane özdeş olduğundan dolayı bunları iki faktöriyel çarpı iki faktöriyele böleceğiz. Düzenlediğimiz zaman yüz yirmi bölü beş faktöriyelin değeri yüz yirmi, iki faktöriyelin her biri iki, iki ile iki çarparsak dört, yüz yirmiyi de dörde böldüğümüz zaman otuz tane bu şekilde dizilecek şekiller oluşturabiliriz. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. Son sorumuz şöyle arkadaşlar. Özdeş üç kırmızı, üç mavi, iki sarı bilye yan yana dizilecektir. Sarı bilyeler yan yana bulunmamak koşulu ile kaç farklı şekilde dizilebilir? Şimdi arkadaşlar üç tane özdeş kırmızı, üç tane mavi, üç tane mavi bilyemiz var. Ve arkadaşlar iki tane de sarı bilyemiz, iki tane de sarı. Hepsini çizdim arkadaşlar. Şimdi sarı bilyeler kendi arasında arkadaşlar yan yana olmayacak bunlar. O zaman şöyle düşünün. Normalde arkadaşlar benim altı tane bilyem, şu üç kırmızı ve üç maviyi düşünüyorum arkadaşlar. Toplamda arkadaşlar bunların aralarındaki boşluklar, yani şu önde aralı, aradakileri de alıyorum arkadaşlar.
ve en arkada. Toplamda yedi tane boşluğum var arkadaşlar. Ben bu yedi tane boşluktan herhangi iki tanesini kombinasyonla seçeceğim arkadaşlar. Bu sarı bilyeleri bu boşluklara yerleştireceğim. Bu işlemi yaparsam sarı bilyeler kesinlikle yan yana olmayacaktır. Çarpı diyeceğim. Arkadaşlar geriye kalan altı tane özdeş, üç tanesi kırmızı, üç tanesi mavi olan o bilyeler de normalde altı faktöriyel kadar kendi aralarında yer değiştirip farklı görünüm elde edebilirdik. Yalnız kırmızı üç, üç tane olduğundan dolayı özdeş üç faktöriyele böldük. Mavilerde yine aynı şekilde özdeş olduklarından üç faktöriyele böldük. yedinin ikili kombinasyonu yedi çarpı altı bölü iki çarpı bire eşit. altı faktöriyel altı, beş, dört, üç faktöriyel eşit bölü. Bunu ben üç, iki, bir şeklinde açtım. üç faktöriyel açmadık arkadaşlar. üç faktöriyeller birbirini götürdü. üç, iki, birin çarpımı şu altı ile sadeleşti. iki ile de arkadaşlar ben şu ifadeyi sadeleştirdim. iki oldu. Çarptığımız zaman geriye arkadaşlar dört yüz yirmi kalacaktır. O yüzden aradığımız doğru seçenek Denizli seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, soru çözümünü bitirdik. Bir sonraki videoda görüşene kadar arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.